Merhaba arkadaşlar. Sindirim sistemi 3. Kaydımızda şimdi insanda sindirime geçiyoruz. Öncelikle insandaki sindirimi şöyle bir kuş bakışı bakacağız. Hangi parça nerede devreye girecek, yerleri neresidir şeklinde bir bakalım. Ondan sonra detaylara gireceğiz. Sindirim sistemimiz ağızla başlayacak. Besinleri burada öğüteceğimizi söyleyeceğiz. Daha sonra yuttuğumuzda burada pharynx olarak geçiyor şu bölüm. Türkçesi yutaktır. Yutak bölümden besinler iletilirken şurada küçük dil dediğimiz bir parçamız var. Bu küçük dil şuraya giden yolu kapatmakta, yani soluk borusunun üzerine kapatmakta ve lokmaların, besinlerin yemek borusuna geçmesini sağlamakta. Yemek borusuna geçtikten sonra yemek borusu besinleri iletecek. Şöyle ilerleyeceğiz. Önümüze mide çıkacak ki midenin girişi bir kapakla koruma altındadır ki içindeki asit yemek borusunu tahriş etmesin diye şurada bir kapakçığımız var. Besinler geldikten sonra bu kapakçık açılacak. Mideye geçeceğiz. Midenin aslında asıl görevi depo etmek ve besinleri burada bir oturuşta bayağı bir besin yememizi sağlayacak, depo edecek. Kim sindirimde yaptığını sonra söyleyeceğiz zaten. Mideden yolumuza devam edeceğiz. Şurada yine bir kapakçık midenin çıkışını kontrol etmekte. Ve bu kapakçıktan besinler geçince karşımıza çapının küçük olmasından dolayı ince bağırsak dediğimiz şu bağırsak alacak. Şu. Bu ince bağırsağın ilk parçası, şu işaretlediğim bölümü 12 parmak bağırsağı olarak geçiyor ki bu iki elinizi şöyle parmaklarını iç içe geçecek şekilde tuttuğunuzda yaklaşık 12 parmak kadar uzunlukta bir parça. O yüzden böyle bir isim vermişler. Burası aslında sindirim için çok önemli bir bölüm ve sindirimin büyük bir kısmı burada gerçekleştiriliyor. Dikkat ederseniz burada sindirime yardımcı bezler ve organlar da devreye girmiş oluyor ki çok önemli bez hemen midenin altında şu gördüğünüz pankreas bezinden söz edeceğiz. Bu bez bir kanalla salgısını boşaltacak 12 parmak bağırsağına. Bunun dışında iki bağlantılı parçamız var. Birisi karaciğer, birisi safra kesesi. Karaciğer safra üretecek. Bunu safra kanalıyla gönderecek safra kesesine ve burada safra kesesi depo ettikten sonra şu gördüğünüz kanaldaki sonra adını öğreneceğiz. Yine 12 parmak bağırsağında tam da pankreastan gelen kanalla birleşerekten water kabarcığı denilen şu bölgede bir yer boşaltacaklar salgılarını. Dolayısıyla yoğun bir sindirim olayı gerçekleşecek burada. Daha sonra ince bağırsağın geri kalan kısmında daha çok Emilim olayları gerçekleşecek. Yani sindirilmiş besinleri buradan emeceğiz ki buranın yüzeyinin çok girintili çıkıntılı olduğunu, villus ve mikrovilluslar içerdiğini, bu da emilim yüzeyini artırdığını söyleyeceğiz. Ondan sonra şu bölgeden T şeklinde bir kanal var. Kalın bağırsağa bağlanan kalın bağırsağa geçeceğiz. Bu kalın bağırsaktan küçük bir uzantı görüyoruz burada. Artık evrimsel bir kalıntı gözüyle baktığımız, aslında bağışıklık için küçük bir yardımı olan bir parça, apandisten söz ediyoruz. Fakat artık çok da önemi kalmadı bizim için. Bölümümüz var. İşte burası iltihaplandığı zaman apandisit denilen hastalığa yakalanıyoruz. Daha sonra kalın bağırsak yoluna devam edecek. Bakın burada artık suyun emilimin arta kalan kısmı gerçekleşecek. Ve ondan sonra da dışkıya son şekli verilecek ve anüs denilen bölüm, rektum denilen bölümde işte dışkının son şekillendiği yer ve buradan defekasyonla dışarı atacağız. Şimdi burada anlatma ve slaytı aslında size bir tanıtayım. Nasıl bir yol izliyoruz? Aslında prensibimiz şu. Tek bir sayfaya tüm insandaki sindirimi sığdırmaya çalışıyoruz aslına bakarsanız. Olay şöyle ilerleyecek. Şurada gördüğünüz şekiller organları temsil ediyor. Yani mesela şu anda ağzı görüyorsunuz. O zaman ben şu anda ağızdayım demektir. Salgısı şurada, tükürük amilazı görüyorsunuz. Demek ki ağızdan bunlar salgılanacak. Oradaki fonksiyonlardan söz edeceğiz şurada. Ve onun içine salgılanan bu salgı nasıl kontrol ediyor? Onlar da en solda slaytımızda yer alacak. Yani hem görevleri hem salgıları hem de o salgıların kontrol edilme biçimleri ve nerede bulunduğumuzu gösteren bir slide olacak bu. Peki neyle başlayacağız şimdi? Öncelikle ağzımızla başlayacağız. O zaman şöyle bir ağzın şeklini görelim. Ağzımızdaki önce dişlerden söz edelim. Dişlerde aslında beslenmeyle bağlantılı olaraktan bir kere mekanik sindirim yapacak bu parçalar ama vücudumuzun da en sert parçaları bunlar. Fakat canlının beslenmesine bağlantılı olaraktan da diş yapıları da ona uyum sağlamıştır. Mesela aslan gibi kedigillerde, parçalayıcı avcılarda baktığınız zaman köpek dişlerinin ve kesici dişlerin çok keskin olduğunu, köpek dişlerinin çok geliştiğini gözlemleriz. Fakat bunun tam tersi otobur canlılara baktığımızda otoburlarda daha çok şu azı dişli, çiğneyici dişler geniş yüzeylidir ve çok girintili çıkıntılıdır. Amaç onlarda ise nedir?
iyicene selüloz liflerini ezerekten yüzeyini artırmaktır. Bizim gibi hem et hem ot yiyen canlılarda ise ne aslan gibi gelişkin bir köpek dişi, kesici dişi, ne de bir sığır gibi gelişmiş azı dişleri, ikisinin arasında bir değerle karşılaşıyoruz. Bu mantık bağırsak uzunluğuyla da bağlantılı aynı şekilde. Aslanlarda mesela, yani avcı canlılarda, etçillerde daha doğrusu kısa bir bağırsakla karşılaşıyoruz. Çünkü etin sindirimi kolaydır. Otobur canlılarda uzun bir bağırsakla karşılaşıyoruz. Çünkü selülozun sindirimi zordur. Bizim gibi hem et hem ot yiyenlerde ise tam arada derede bir uzunlukla karşılaşırız. Peki dişlerimize biz besini aldık ağzımıza ve istemli olaraktan çiğnemeye başlarız. Fakat çiğnemeye başladıktan sonra geri kalan kısım refleks olarak devam eder ki refleks dediğimiz şey uyarılara karşı verdiğimiz, yorum yapılmadan verdiğimiz cevaplardır. Dolayısıyla siz bir yandan besini çiğnerken bir yandan da başka şeylerle de ilgilenebilirsiniz. O sırada refleks olarak devam ettirilir. Ama ilk başlangıcı istemli. Peki dişlerle mekanik sindirimimize başladık. Bunun dışında ağıza ne yapılacak dersek dilimizin üzerinde reseptörlerimiz var ki bu reseptörler besini yemeye elverişli olup olmadığını belirleyecekler. Yani tat reseptörleri var. Besin tadını almamız lazım. Fakat besin tadını alabilmemiz için de besinden ayrılan bir takım kimyasal maddelerin önce tükrükte çözülmesi lazım. O zaman ağzımızın içine bir tükürük salgılanması gerekiyor. Peki tükürük nereden salgılanacak dersek, ağızda 3 çift tükürük bezi var. Şekilde gördüğümüz kulak altı, şunlar, çene altı ve dil altı, sağlı sollu olmak üzere bunlardan 3 çift var. Tükürük bezleri aslında egzokrin bezler olarak adlandırılır. Hoppala, yeni bir kavram kullandık. Bir de bir bez, kabaca bir bez bilgisi vereyim size. Vücutta 3 tip bezimiz var. Egzokrin bezler, ki egzo lafından anlaşılacağı gibi dış salgı bezleri Türkçesi. İkinci bez tipimiz endokrin bezler. Endodan iç aklımıza gelsin, iç salgı bezleri. Bir üçüncü bezimiz var ki vücutta çok azdır zaten bunlar, karma bezler. O karma bezler de her ikisine birden sahip olan bezlerdir ki pankreas bu konuda aklınızdan çıkmasın. Pankreas karma bir bezdir. Şimdi egzokrin ve endokrin bez nedir? Aslında endokrin bezi tanımlarsak geri kalan her şey egzokrin bez gibi bakabiliriz olaya. Endokrin bez salgısını ki o salgının adı hormon olacak, salgısını doğrudan kana salgılayan bezlerdir. O zaman buradan şöyle bir anlam çıktı. Hormon denilen zımbırtı endokrin bezlerden doğrudan kana salgılanıyor. Egzokrin bezler ise salgılarını bir kanalla ya da kanalsız olarak, mesela burada tükürük bezi kanalla boşaltmış, vücudun içindeki ya da dışındaki bir boşluğa boşaltan bezlerdir. Örneğin hormon salgılayan endokrin bezin dışındaki tüm salgılar egzokrindir. Mesela tükürük, ter, yağ, enzimler hep egzokrin bezlerdir. O zaman şu anda tükürük bezlerimiz de bir egzokrin bezler grubundandır.
Peki tükrüğümüz nasıl kontrol edilecek? Nasıl salgılanacak? Hemen sol tarafına bakıyoruz slaytın. Tükrüğün kontrolünde, salgılanmasının kontrolünde iki sistem var. Bir, kalıtsal refleksler. İki, şartlı refleksler. Peki bu nedir? Refleksi tanımlamıştık. Uyarılara karşı cevap verilmeden, uyarılara karşı hiçbir yorum yapılmadan verilen cevaplardı. Bunun kalıtsal olanı var. Sonradan kazanılan şartlı tipi var. Önce kalıtsaldan bahsedelim. Aslında bu doğduğumuz anda bizdeki var olan refleks tipidir. Örneğin bir bebek doğduğunda daha anne sütünü emmesini izlerken şöyle bir durum gerçekleşiyor. Çocuk doğduğu anda bir eğitimden geçmiyor. Dolayısıyla ama kendisinde bir meme emme davranışı vardır ve bu kalıtsaldır. Doğduğu anda var olan bir programdır. Kimse onu öğretmiyor. Bu bir memedir, buradan süt gelir gibi bilgi yok. Dolayısıyla bebek doğduğu anda memeyi emer. Bu bir kalıtsal reflekstir. İkinci bir kalıtsal refleks örneği de şey verebilirim. Mesela yeni doğmuş bebeklere parmağınızı şöyle uzatırsanız kavrarlar. Kavrama refleksi vardır yani. Tutarlar parmağınızı. Tabii bu bilim adamlarınca şöyle açıklanıyor. Milyonlarca yıl öteden kalma atalarımız hani ağaçlarda yaşayan maymunsu canlılardı şeklinde bir yaklaşımda bulunup kardeşim yeni doğmuş bir yavru da o zaman annesini tutmak zorunda, kavramak zorunda, yoksa aşağıya boylar. O yüzden de bir kavrama refleksi vardır şeklinde yaklaşıyor bilim adamları. Peki şimdi tükürük nasıl kalıtsal refleks olarak salgılanıyor? Besini ağza aldığımız anda ağızdaki reseptörlere teması hop merkezlere, beyindeki merkezlere, oradan da tekrar tükürük bezlerine elektrik sinyalinin ulaştırmasını sağlıyor ve tükürük bezler foş diye salgılarını ağzı içine boşaltıyor. Bu kalıtsal refleks. Yani besini de ağzımıza aldığımızda otomatik tükürük salgılanıyor. Doğduğumuz anda var bu program bizde. Şartlı refleks dediğimiz şey ise aslında Pavlov'un köpekleriyle yaptığı deneylerden ortaya çıkmış bu şartlı refleks dediğimiz olay. Nedir peki bu olay? Pavlov ne yapmıştı bu şartlı refleks olayını oluşturmuş? Aslında kendisi bir fizyolog ama tesadüfen psikolojik olaylara girmiş. Deneyde şöyle bir şey yapılıyor. Köpeğe et verdiğinde Pavlov köpekten salyası aktığını gözlemlemiş. Bu bir. İkinci kısımda et verirken bir yandan zile basmış ve hayvan şartlanmış o zile. Yani şöyle bir bağlantı kurmuş. Zil eşittir et şeklinde yine salyası akmış. Üçüncü de hiç et vermemiş, sadece zile basmış ama hayvanı yine salyası akmış. Yani hayvan şartlandığı için zil eşittir et şeklinde. Dolayısıyla öğrenilmiş bir durum bu. Otomatikman tükürük bezlerini tetiklemiş bu. Bizde de vardır şartlı refleks olayları. Mesela limon dendiğinde ağzımızdaki kamaşma bir şartlı refleks örneğidir. Peki Tükürük salgısı ağzın içine salgılandı. Tükürük ne işe yarayacak ağızda dersek, bir kere besini ıslatma görevi var. Böylelikle kayganlaştırıyor, sindirim kanalı tahriş etmekten koruyor. Sonra besini çözme özelliği vardır ki besin çözülmeli ki tadını da alabilelim o besinin. Böylelikle yemeğe elverişli olup olmadığına da karar verebilelim. Nötralizasyon dediğimiz bir görev vardır ki nötralizasyon şu. Dikkat ederseniz tükürüğün içinde bir enzimle tanışacağız birazdan. Amilaz denilen bir enzim ve bu yaklaşık nötr ve bazik pH'ları seven bir enzimdir. O pH'larda çalışır. Dolayısıyla biz bazen asitli bileşikler içiyoruz, kola mola gibi. pH'ımızın, ağzımızın asitliği çok düşüyor. Asitliği artıyor, pH'i düşüyor. Dolayısıyla bu enzim de o pH'larda çalışmayacağı için nötralize edilmesi lazım. Tükürüğümüzde bir takım tamponlar vardır. Dolayısıyla pH'i tekrar düzenler, nötr bazik pH'lar civarına çeker. Bunun dışında tükürüğümüzde mikrop öldürme etkisi de var. Lizozim denilen bir takım enzimler, proteinler bunlar. Aslında bunlar insanda etkisini bayağı bir kaybetmiştir. Fakat hala kedilerde, köpeklerde çok etkindir. Dikkat ederseniz bu hayvanlar yaralarını yalayaraktan dezenfekte ederler. Biz de bayağı bir etkisini kaybetmiş durumda. Peki şimdi yutmaya karar verelim. Besinleri lokma haline, küçük lokmalar haline getirdiğimizde iyicene tabii küçülttük, parçaladık, yüzeyini arttırdık. Böylelikle de sonraki aşamalarda sindirim enzimlerinin etkinliği artmış olacak. Bu arada tükürüğümüzde hangi enzim vardı? Amilaz vardı. Amilaz ne yapar? Nişastayı parçalar. Nişasta bir polimerdir, karbonhidrattır. Demek ki karbonhidratların sindirimi bir kere ağızda başlıyor. Şunu da eklemek lazım. Nişasta bitkilerdeki depo karbonhidratıydı. Örneğin patates aklımıza geliyor, ekmek aklımıza geliyor. Hayvanlardaki depo karbonhidrat şekli, yani karbonhidrat depolamanın hayvancası glikojendi. Ama nişasta ile glikojen yapıları birbirine o kadar çok benziyor ki amilaz her ikisini birden de parçalayabiliyor. Tabii parçalarken de tamamen parçalamıyor. Nişastayı parçaladığında ikişerli glikozlardan oluşan maltozlar ve bir başka polisakkarit çeşidi olan dekstrine parçalıyor. Yani şöyle söyleyebiliriz. Karbonhidratların sindirimi ağızda başladı fakat tamamen parçalanmadı. Üstelik şöyle bir durum söz konusu. Biz mesela bir ekmeği ağzımıza aldığımızda sindirilmesi için beklemiyoruz. Dolayısıyla ekmekle bulamaç haline gelmiş bir amilaz çok az ağızda kalıyor. O yüzden de çok kısmi bir sindirim gerçekleşiyor.